Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün gözler Erdoğan-Trump zirvesinde, bakalım oradan neler çıkacak, masada neler var? Tabii ki bunlara bakacağız ama bu arada da Amerika ile dev bir doğalgaz anlaşması imzalandı. 20 yılda tam 70 milyar metreküp doğalgaz alacağız. Peki neden Amerika'dan alıyoruz? Neden 20 yıl? Biraz da bunu konuşmak gerekiyor galiba. Tabii sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan değil, Merkez Bankası Başkanı Karahan da Amerika'da. O da New York'ta yatırımcılarla bir görüşme yaptı. Orada da enflasyonla ilgili açıklamalar yaptı. Peki bu ne anlama geliyor? Biraz da ona bakacağız. Tabii altını konuşmasak da olmaz. Altın, altın, altın yatırımcısının yüzünü güldüren şu andaki tek yatırım aracı. Bundan sonra neler olacak? Çünkü Amerika'dan olumlu ekonomik göstergeler geldi ama Fed'in faiz indirimine yönelik çelişkili mesajları vardı. Tüm bunların ışığında rotasını nasıl belirleyecek bundan sonra altın, ona da bakacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Hangisiyle başlamak istersiniz? Ben şu doğalgazı merak ediyorum. Yani neden Amerika'dan alıyoruz, bir de neden 20 yıl diye dilerseniz böyle başlayalım.
Şimdi Ebru Hanım, doğalgaza başlamak daha doğru, daha mantıklı. Neden? Çünkü doğalgaz artık ekonomik kararlar ekonomik olmaktan çıkıp siyasi olmaya başladı. Bunun tek sebebi var bu. Şimdi düşünün, Türkiye'nin göbeğinden Avrupa'ya doğalgaz gidiyor değil mi? 3-4 tane hat var.
Evet.
Hatta Avrupa'daki hatları Amerika gayri resmi olarak bombalamıştı. Avrupa'ya gidecek, Rusya'dan Avrupa'ya gidecek hatlar kapatılmıştı. Ama Türkiye'den Avrupa'ya gaz gitmeye devam ediyor. İran gazı gidiyor, işte Irak gazı gidiyor, Azeri gazı gidiyor vesaire. Peki ben şimdi sıfır taşıma maliyette gaz alacakken neden 10.000 kilometre için gaz parası ödeyeyim? Şimdi bunun nakliye parası gazdan pahalıya gelecek. Şimdi akıl var yani, bir akıl etmek lazım. Bunun nakliye parası burada sıfır maliyetim varken benim taşımada Amerika'dan 10.000 kilometre tankerlerle gaz taşıyacağım. Nasıl bir akıl bu, nasıl olacak bu iş? Bana birisi izah etsin. Bunun hiçbir mantığı yok. Bu tür politikalar tamamen siyasi, bunlar da enflasyonu besleyen politikalar. Bu enflasyonu düşürmez. Bunun hiçbir mantığı yok. Hem de 20 yıllık anlaşma olsun. Peki 20 yıl içerisinde yeni yakıt türleri geliştirilirse ne olacak? Niye ben 20 yıl bir firmadan gaz almak isteyeyim? Yani bunun mantığı yok ki.
Evet.
Aklı vicdan uyan tarafı yok. Bir dönem kamuda görev yaparken bir sözleşmeden bahsediyorum. Hadi aklıma geldi şimdi. Demişler ki bir anlaşma yaparken birine bir devlet arazisi kiralanıyor, çok kıymetli bir arazi kiralanıyor İstanbul göbeğinde. Demişler ki 49 yılına verdik ama kiracı dilediği kadar uzatabilir diye bir madde koymuşlar. Yani sonsuz kira sözleşmesi gibi olmuş. Bu da aynı.
Ticari anlaşmalar bir yıl, maksimum 5 yıl olur. 20 yıl öteye görebilen bana birini söyleyin. Var mı? Bırak onu, bir yıl öteye bile şu an göremiyoruz. Dünya öyle bir halde ki nasıl 20 yıllık anlaşma yapıyorsunuz? Ben buna benim aklım ermiyor. Kusura bakma. Eren varsa çıksın bunun ekonomik olarak mantığı budur desin. Anlayalım. Ben anlamıyorum.
Evet.
Bak, kusura bakmayın.
Evet.
Yani maalesef bunun bir mantığı yok. Gelecekte de olacağını kanısında değilim.
Evet. Peki 20 yıllık doğalgaz alıyoruz. Bugün de tüm bunlar alınırken işte uçak alımlarından bahsediliyor. Bugün de bir zirve var. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Beyaz Saray'da olacak. İşte görüşmede Gazze, Suriye, Rusya-Ukrayna savaşı, ticaret ve savunma dosyaları masada olacak. Bunlar konuşulacak deniliyor. Masadan ne çıkar? Ekonomik olarak ne olur? Bize bir etkisi olur mu? Ne dersiniz?
Şimdi Ebru Hanım, daha masaya oturmadan biz Amerika'ya çok büyük kıyaklar geçtik.
Evet.
Çok büyük kıyaklar geçtik. 22 malda ki bunun önemli kısmı tarım ürünü, bizim tarımı bitirecek nitelikte kararlar. Bunlardaki gümrük vergilerini Amerika için indirdik, kaldırdık. Ek vergilerimiz vesaire vardı.
Evet.
Kendimizi korumak için bunları kaldırdık. Mesela Amerika pirinç üreticisi değil. Neden Amerika'daki pirinç ithalatını biz serbest bıraktık? Birisi bana izah etsin. Yok, mantığı yok. Daha masaya oturmadan bir de masada kaybedeceklerimiz var. Demek ki bunları vermeden Amerika masaya oturmuyor. Dur bakalım bir pazarlık edelim ya. Niye indirdiniz ki? Aceleniz neydi? Bir pazarlık yapıp oturun Trump'la karşı karşıya. Al gülüm ver gülüm pazarlık edelim. Çin bunu yapmadı mı? Yaptı. Avrupa Birliği ülkeleri de al gülüm ver gülüm bunu yaptı. Ama biz dedik yok ya, biz dedik hemen yapalım. Daha masaya oturmadan bir dünya taviz verdik. Niye? Şimdi bunun mantığı yok. Maalesef önümüzdeki dönemde tarım daha da kötüye gidecek gibi görünüyor. Tarım ürünleri daha da pahalanacak. Hani sözünüzün başına söylediniz, az sonra dediniz ama Sayın Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın yakındığı şey neydi? Gıda fiyatları değil mi? Gıda fiyatları böyle bir durumda nasıl düşecek?
Evet.
Düşmeyecek.
Mümkün değil.
Daha da kötü olacak.
Aksine yükselecek.
Aksi yükselecek tabii. Çünkü ne oldu orada getirdiğiniz zaman, içerideki tarımı bitirdiğiniz zaman fiyatları yükselmeye başlar. Yani 10 bin kilometreden pirinç taşınır mı Türkiye'ye? Ah, yani mantığı var mı? Bunun nakliyesi vesairesi, kilo başına nakliyesini düşünün. Şu an dünyadaki en pahalı şey lojistik, yani nakliye. Maalesef işte bu nedenden dolayı çok mantıklı değil. Şunu dikkat ediyorlar mı bilmiyorum. Şimdi buradaki bugüne kadarki en önemli açıklamayı Vedat Işıkhan yaptı. Çalışma Bakanı yaptı. Ne dedi Vedat Işıkhan? Bakın açıklaması çok önemli. Altını kalın kalın çizelim. Ben de buradan okuyayım.
Hı hı.
Bu zor durumda bile biz emeklinin maaşını ödeyebiliyoruz diyor. Bak bu zor durumda bile.
Evet.
Ekonominin, Türkiye'deki hazinenin durumunu düşün.
Yani bu çok önemli bir cümle. İşte birileri doğruyu söyletiyor. Ekonomi o kadar zorda ki ona rağmen biz emeklilerin maaşını ödüyoruz diyor. Biraz daha zorlarsa ödeyemeyecek demek ki. Oraya doğru gidiyor iş. Şimdi bu şekilde hazine ve devlet yönetimi olmaz şimdi. Bir an önce Türkiye'deki hazinenin toparlanması lazım ama toparlanmaya hiçbir işaret yok Ebru Hanım. Vatandaş da inanmıyor. Vatandaşa rağmen siz enflasyonu veya ekonomiyi düzeltemezsiniz. Sosyal bir olayı da düzeltemezsiniz. Bakın iki tane örnek vereyim. Merkez Bankası'nın anketi var. Her ay düzenli olarak yayınlıyor. Hem piyasa işte sektörel anketler var hem hane halkı var. Hane halkı diyor ki 12 ay sonra enflasyon %53 olur. Enflasyonun artmaya devam edeceğini düşünen insan oranı %72.7. Sektörel bazlı enflasyon nasıl düşüyor o zaman? Kim ne yapıyorsa abi anketi? Bir yanlış var bir yerde. Bir sıkıntı var yani. Şimdi diğer bir anket var. Asal Araştırma Şirketi'nin bir anketi var. O da açıklandı. Ekonomi bugünden daha kötü olacak. Bugün kötü ve bugünden daha kötü olacak diyen insanların oranı %64.7. Bugünkü kötü hali koruyacak diyen oranların oranı %16.1. Toplam 80.8. Yani Merkez Bankası anketiyle ve TÜİK ile Merkez Bankası ortak yaptığı ankette paralel gidiyor. Şimdi bu durumda siz enflasyonu nasıl düşüreceksiniz? Düşüremezsiniz ki. Peki düşürmek için ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ve Merkez Bankası Başkanı'nın New York'ta yaptığı sunumda ne diyor? Hadi orada üç tane cümlesi var, okuyayım. Gıda fiyatları, hizmet enflasyonu ve okulların açılmasıyla beraber Eylül enflasyonu bir tık yukarıda olacak. Bir tık yukarıda olmayacak Sayın Karar. Belli ki TÜİK bunu düşük, yüksek gösterecek ama olması gerekenden çok daha aşağıda tutacak ama bir tık yüksek gösterecek. Ha?
Evet.
Bu da yanlış. Gıda fiyatları uçtu gidiyor şu an. Çarşı pazara çıkın. Müthiş bir şey var yani müthiş bir pahalılık var.
Yaşadığımız enflasyonu haklısınız.
İşte bu ne demek? Paranızın değer kaybediyor. Mallar karşısında paranızın değer kaybetmesi demek enflasyon.
Evet.
Maalesef enflasyonu engellemek için yapılan hiçbir şey yok.
Evet.
Bankalarda finans olarak biraz sıkıştıkları için mevduat faizlerini 2-3 puan artırmaya başladılar.
Evet.
Yani Merkez Bankası faiz düşüyor ama bankalar <laughs> mevduat faizini artırıyor.
Evet. Fatih Karan da diyor ki enflasyon görünümünün ara hedeflerden belirgin biçiminde ayrılışması durumunda para politikasını daha da sıkılaştırabiliriz diyor. Yani bir faiz arttırımına da gidebiliriz demek oluyor mu bu cümle? Nasıl bir cümle? Ne dersiniz?
Paranın maliyetini artıracağız demek. Şimdi sıkı para politikası paraya ulaşımı zorlaşacağız. Paranın maliyetini, ulaşım maliyetini artıracağız demek. Bu faiz artırımıyla olabilir. Veya mevduat toplarken mevduat toplamanın maliyetini artırabilir. Mevduat nizam faizlerini yukarı çekebilir. Bu da kredi faizini yukarı çeker.
Evet.
Kredi faizleri böyle faizleri düşürsün. Mesela geçen hafta itibarlı bir kişinin kullandığı kredinin oranı tüketici kredisi.
2 yıllık kredinin faizi ne kadar biliyor musunuz? %143.7. Bileşik faizi %143, %143.7. 4.9 faiz. Eğer bunu şey yaparsanız ne diyorsunuz? Sigortasız kullanırsanız, hayat sigortası yaptırmazsınız 5.9, 5.9 kapitalize ettiğiniz zaman bir yılda %143.7'ye geliyor. Hadi bakalım işte. Hani şey bak, buna rağmen tüketici enflasyonu düşmüyor. Neden biliyor musunuz? O zaman söyleyeyim. Türkiye'de 2 milyon kişi var. Bu 2 milyon kişi fütursuzca harcıyor. İnanılmaz harcıyor. Altınları buralardan sarkıtmalara mı dersiniz? Lüks markalardan sürekli giyimlerle şeylerden bir görgüsüzlük var. Bir görgüsüzlüğe bir alışveriş var. Enflasyonu yükselten taraf o. İnsanlar gıdayı daha fazla tükettiği için gıda fiyatları yükselmiyor. Gıdaya ulaşım maliyetini artırdıkça akaryakıta kaç kere zam geldi Ebru Hanım?
Sayamıyoruz artık.
Yani sayamıyorsun. O zaman ne oluyor? Gıda üretilen bölgelerden İstanbul'a, Ankara'ya nakliyeleri pahalı hale geldiği için gıda fiyatları yükseliyor. Yani bu şey yok. Bunun sebebi nedir? Yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar, devletin yaptığı, ürettiği hizmetler ve malların fiyatlarını artırdığımız zaman işte akaryakıt da bunlardan biridir, kusura bakmasınlar. Yok serbest piyasa ekonomisi falan kimse demesin. Bunu kimse yemiyor artık. Çünkü fiyatı sen belirliyorsun. Orada çünkü vergi en önemli koz. Vergi toplamak için fiyatı yukarı doğru çekiyorsunuz. Ne oluyor? Ondan sonra Anadolu'dan İstanbul'a büyük şehirlere gelen malların fiyatları otomatik olarak artıyor. Çünkü nakliyesi artıyor. Çok net. Dolayısıyla böyle bir durumda siz enflasyonu yıl sonunda 16 yapacağım, faizde 20 indireceğim derseniz bu dalgayı halkın aklıyla dalga geçmek olur. Böyle bir şey yok. 2026'da enflasyonun %16, faizle %20 inmesi mümkün değil.
Evet.
Akla hizara uymuyor. Uymuyor. Yani %30'un bile gelecekse 2026'nın sonunda %30'un bile altına gelmez.
Evet.
Net söyleyeyim.
Peki o zaman son olarak da altın diyelim, ne dersiniz?
Tamam.
Yatırımcılar tarafından gerçekten çok yakından takip ediliyor. İşte küresel ekonomik gelişmeler var, içeride yaşadığımız dinamikler var.
Evet.
Döviz kurlarındaki dalgalanmaların etkisiyle piyasada da altın konusunda da küreselde de içeride de dalgalanmalar yaşanıyor.
Evet.
Ne diyeceksiniz? Yani rekor üstüne rekor kırıyor. Bu rekor seviyesi devam mı edecek? Biraz altını anlatın bize de yüzümüz gülsün. Yani yatırımcının yüzü gülsün.
Ebru Hanım, altın yoluna devam edecek. Bir günlük falan bir ara verdi. Ama altın yoluna devam edecek. Dün aslında bir grafik çıkardım. Hem altın hem gümüş. Bakın. Şu 100 yıllık falan bir grafik.
Belli noktalarda sıçramalar var. Şurası 1817'den başlıyor grafik. Şurada görüyor musunuz? 79, 1929, buhranları 71 ve en son geldiği zaman son üçüncü en büyük çıkışını yaşıyor altın ve gümüş. Rekora doğru gidiyor şu an. Rekora doğru da gidecek. Neden gidecek? Amerika'da da Türkiye'deki gibi siyasetin faiz üzerindeki baskısı, faizi indirecek şekildeki baskısı çok artıyor. Bunun için FED 0.25 baz puanlık bir faiz daha indirim yapacak. Ama enflasyon yükselmeye devam ediyor. Bu enflasyon biraz daha körükleyecek. Ne olacak? Faizi düşürdüğün için dolara ulaşım kolaylaşacak. Krediler için krediler ucuzlayacak, kredi vermeler başlayacak. Bu başta zaman ne olacak? Herkes altına gidiyor. Çünkü değeri düşmüş olacak Amerikan dolarının. Amerika'nın hazine, şu anki mevcut hazine bakanı da düşük değerli bir dolar istiyoruz diyor. Şu düşük değerli dolar demek enflasyon demek. Paranın değeri düşürdüğün zaman alım gücü azalır. Hani 100 liraya atıyorum 10 tane sandviç alıyorsan, 100 dolara sallıyorum rakamı, 20 tane sandviç alıyorsan şimdi 18 tane 17 tane alacaksın. Ne olacak? Alım gücü düşmüş olacak. Bu da doların değer kaybetmesi anlamına geliyor. Bu altını bütün dünyada şu an destekliyor. Dün Amerika'daki bazı veriler, işsizlikle ilgili bazı veriler olumlu gelmiş olsa dahi hemen sonrasında faizin düşeceğine şeklindeki beklenti tekrar doları yukarı doğru, altını yukarı doğru attı. Şu anki rakamı ben size söyleyeyim, Londra piyasasında 3756 dolar 48 sent. Sabahtan beri 20 dolar artmış. %0.54. %20 yükselmiş.
Evet.
%0.55 olmuş. Her saniye geliyor. Sürekli değişiyor. Yükselmeye devam ediyor. Dünyada da Türkiye'de altın ve gümüş yükselmeye devam edecek. Hatta gümüş biraz daha hızlanabilir. Gümüşte çok, çok ciddi bir talep var. Önümüzdeki dönemde. Hatta kapalı çarşıda önceki gün altın ve gümüşle de gümüş bulmak zordu. 2-3 gün sonrasında randevu veriyorlar. O kadar bir talep var ki 2-3 gün sonrasında randevu veriyorlardı kapalı çarşıda.
Gümüş.
Dünyada ve Türkiye'de evet maalesef altın ve gümüş yükselmeye devam edecek. Siyasi belirsizlikler, ekonomik gelişmeler, petrol fiyatlarının düşmesi hepsi altını destekliyor. Önümüzdeki dönemde altındaki krizin, dünyadaki ekonomik krizin, büyüme krizin daha da derinleşeceği görülüyor. İşte bunlar hepsi altın ve doları tarihi zirvelere doğru taşıyor. Altın doları diyorum, dolar değil de altın ve gümüşü tarihi zirvelere doğru taşıyor. Önümüzdeki dönemde dolar muhtemelen euro dolar karşısında 1.20'ler aşılacak. Çok daha dolar düşük seviyeye doğru gidecek gibi görünüyor.
Evet.
Evet.
Peki son olarak da şunu sorayım. Euro'nun yükselişi Türkiye'ye bir avantaj sağlıyor mu?
Bir avantaj sağlıyor çünkü ihracatımızın büyük bir kısmını oraya yapıyoruz ama bunlar Türkiye'deki açıklar o kadar büyük ki artık şey yapmıyor. Çok <laughs> Türkiye şey yapıyor. Şimdi bakın bir örnek daha vereyim. Altınla ilgili demişken ikisiyle ilgili de. Şimdi altın fiyatı son dönemde yükseldi biliyorsunuz. Son bir ayda %10'a yakın yükseliş kaydetti. Altın mevduat var Türkiye'de biliyorsunuz. Altına endeksli mevduat var. Ne yapmış biliyor musun? Maliyeti 7 milyar dolar artmış. <laughs>
Evet.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? 7 milyar dolar bankalara ek yük bindi şimdi faizden dolayı, altının faizinden dolayı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi çok ciddi para. Şimdi o kadar bilinçsiz de şeyler yapılıyor ki Türkiye'de para biriktirmek için. Maliyetine bakılmıyor. Günü kurtarmaya çalışıyor.
Evet.
Dolayısıyla altın, şimdiden uyaralım, altın önümüzdeki dönemde de yükselmeye devam edecek. 1979'dan bu yanaki en büyük yükselişini yaşadı altın ve gümüş. Artık bundan sonra da yaşamaya devam edeceğiz. Dünyada çünkü altının önünü kesecek şu an hiçbir şey görünmüyor. Ancak merkez bankalarının faiz artırmaları lazım. Para birimlerinin değerini korumaları lazım. Hiçbir merkez bankası para biriminin değerini korumuyor. Gerçek anlamda korumuyor. O da altına yarıyor. Altın tarihi zirveye çok yakın. Yani son 100 yıllık zirveye çok yakın.
Evet. Peki. O zaman bugün de böyle noktalıyoruz. Dediğimiz gibi gözler biraz da Erdoğan-Trump zirvesinde. Bakalım bugün Türkiye saatiyle akşamüstü bir görüşme olacak. Yarın onu da değerlendirmek için biz burada olmaya çalışacağız. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Herkese hoşçakalın.